İlişki yönetimi. İlişkilerimizin kendiliğinden yolunda gitmesini sağlayacak otomatik pilot özelliği yoktur maalesef. Yol virajsız ve engebesiz ise düz gitmeye devam eder. Fakat ilk engele toslar ve ilk virajda uçuruma yuvarlanır. Tıpkı trafikte araba sürerken yaptığımız gibi aktif olmalıyız. Yavaşlayacak yerde yavaşlamayı, durulacak yerde durmayı, dönülecek yerde dönmeyi zamanında becerebilmeliyiz. Kısacası ilişkimizi yönetmeliyiz. İlişkiyi yönetmek, ilişkide olduğumuz kişiyi yönetmeye kalkışmak değildir. İlişkiyi yönetmek, ilişki içinde kendini yönetmekten başlar ve dışa doğru taşar. İç içe üç halka şeklinde ele alınabilir. A. İlişki içinde kendimiz. B. İlişkinin tarafları. C. İlişkinin kendisi. İlişki içinde kendimizi yönetmek artık salt kendi kendimizle yüz yüze olduğumuz bir kendini yönetmekten ibaret değildir. Onu aşmış ve dışa doğru genişlemiş bir hal alır. Önceki bölümlerde açıklandığı gibi bizim zihnimizin nasıl işlediğine dair bazı tespitler yaptık ve kendimizi tanıma konusunda bir temel elde etmiş olduk. Tıpkı bizim gibi ilişki içinde olduğumuz diğerlerinin de zihni aynı mekanizmalarla çalışır. Duygu çanaklarını doldurur ve dışarıya ifadeler olarak yansır. O halde artık onun zihnini ve duygularını da dikkate alarak hesaplamalarımıza kendimizin dışında başka birini katarak devam ederiz. Ben kendi zihnime bir elma objesi verdiğimde onun çağrışımlarla nerelere gittiğini içeriden izleyebilirim. Ancak onun zihnindekileri izleyemem. Fakat bu süreci biliyorsam kesin olarak onun zihninde de ilginç ve belki de hiç beklenmedik çağrışımlar zinciri başlattığından eminimdir. Yine onun zihninin de doğal yapısını ve etiketleme özelliğini, ikiz havuzlarını bilirim. O zaman onun bulunduğu ortamda yapıp ettiklerim, söylediklerim, onun söylediklerine yanıtlarımın her birinin onun zihninde çağrışım zincirlerini harekete geçirdiğini bilerek davranmalıyım. İçeride nasıl bir zincir kurulduğuna müdahale edemem. Fakat onun yüz ifadesi, reaksiyonları ve geri bildirimleri ile zincirin nereye gitmekte olduğunu, olumlu mu, olumsuz mu, sağ havuzda mı, sol havuzda mı olduğunu gözlemleyebilirim. En azından benim kastettiğim yöne gitmediğini görüyorsam müdahale edip düzeltebilirim. İlişki içinde kendimizi yöneterek ilişkiyi yönetmekten kastettiğimiz budur.
İlişkinin tarafları toplumsal cinsiyet rolleri, sosyal roller, farklı geçmişler, farklı hikayeler vesaire ile tamamen farklı kişiliklerdir. Bir ilişkide bir araya gelmiş olmak, ortak ilgi alanlarını, ortak beğeni ve zevkleri vesaire içerir doğal olarak. Yoksa kişiler bir ilişkiyi başlatmazlar. Fakat herkesin hikayesi farklıdır ve zihin deposunda farklı malzemeler vardır. Üstelik aynı ortamlardan gelip zihin depolarına tamamen aynı malzemeler doldurulmuş olsa dahi her zihnin veriyi işleyiş tarzları, kişinin duygusal yapısı ve karakterinden kaynaklanan farklı etiketleme özelliklerinden dolayı yine birbirinden farklı sonuçlar çıkarır. Bu da onun bizden farklı olduğunu, bizimle örtüşen benzerlikleri, ortak noktaları olmasına rağmen farklı ve örtüşmeyen yönlerinin olduğunu gösterir. Her kişinin özel hassasiyetleri vardır. Farz misal her kişide farklı yerlerde mayın tarlaları vardır. O tarlaların hangi alanlarda olduğunu keşfetmezsek, yanlışlıkla oraya daldığımızda mayına basabiliriz ve bu İlişki içinde karşımızdakinin yetiştirilme tarzını, kültürü, toplumsal kalıpları dikkate almalıyız. Her birimizin bu tür etkilerden oluşmuş bir kalıbı, bir nevi farklı bir kıyafeti vardır. Bu kıyafet bizim geçmiş birikimimizin ve bizi şekillendiren etkilerin şekillendirdiği bize özgü bir kıyafettir. Başkasının bedenine uyabilir de, uymayabilir de. Genellikle bu kıyafet bizden başka birine hiçbir zaman tam olarak uymaz. İlişki içinde olduğumuz kişiye kendi kalıplarımızı dayadığımızda, yani kendi kıyafetimizi giydirmeye çalıştığımızda tam olarak uymayacağını bilmeliyiz. İlişki içinde her birimizin karşı taraftan beklentileri de vardır. Kendi beklentilerimiz kadar karşı tarafın beklentilerini ve kalıplarını hesaba katmadığımızda çatışma kaçınılmaz olur. Örneğin bizimki gibi birçok toplumda ataerkillikten kaynaklı toplumsal cinsiyet etkisi yaygındır. Yani ilişkide erkek reistir, son sözü söyleyendir vesaire. Bazı akıllı kadınlar tanırım ki erkeğin gerçekten her karar verdiğini, son sözü söylediğini ve hep kendisinin buyurduğu gibi yapıldığını hissettirmekte çok başarılıdırlar. Oysa kadın eşine her istediğini yaptırır, söyletir. Fakat erkek bunun kendisinin emriyle yapıldığını sanır. Akıllı insanlar kendisini yönetmekle karşı tarafı yönlendirebilir. Karşımızdaki farklı bir insandır ve onu tanımaya, keşfetmeye zaman ayırmalıyız. İlişkinin tarafları birbirlerini tanırsa ki ilişki sonuçta iletişimsel eylemdir, İletişim yani ilişki daha rahat yönetilebilir.
Karşımızdaki ile aramızdaki tek şey niyetlerdir. Niyetin korunması ve ilk sadeliği ile sürekli canlandırılması, ilişki taraflarını gereksiz detaylar ve krizlerden uzak tutar. Yani aracın yoldan çıkmasını engeller. İlişki taraflardan farklı bir varlıktır. İlişki yönetimi ile ilgili bilinmesi gereken önemli bir bilgi, ilişkinin ayrı bir varlık olduğudur. İlişki taraflardan farklı, kendine özgü bir varlıktır. Taraflar olmazsa ilişki olmaz ama ilişki başlı başına bir varlıktır. Tıpkı bebek gibi. Anne baba olmadan bebek olmaz ama bebek anne babadan farklı bir varlıktır. İlişkiyi yönetmekten kastımız, ilişki bebeğimizi sağlıklı büyütmek ve korumaktır. Onun için ilişkiyi yönetmek, ilişkimizi beslemektir. Sağlıklı şeylerle beslemek. İlişkiyi yönetmek, bir ilişkiyi temiz hale getirmek ve temiz olarak korumaktır. İlişkiyi yönetmek, ilişkinin hastalıklarını teşhis ve tedaviden sonra ilişkiyi sağlıklı tutmaktır. İlişkiyi yönetmek, karşı tarafın hukukunu kendi hukuku gibi korumaktır. İlişkiyi yönetmenin temeli kendine hakimiyettir. Kendimizi yönetebildiğimiz oranda başkaları üzerinde etkili olabiliriz. İki kişi arasındaki ilişki, iki kişinin arasındaki özel bir simyadır. Kendine özgüdür. Başkalarınınkine benzemez ve benzetmeye kalkışmayın. Tarafların hoşnut olduğu ve yolunda yürüyen bir ilişki dengesini bulmuştur. Başkalarının ilişkisinden örnek alarak onun dengesini bozmaya yeltenmeyin. Sonuç istediğiniz gibi olmaz. Özellikle de gerçekte başarılı bir ilişkiyi yeterince sürdürmeyi başaramamış veya hiç denememiş kişilerin söyledikleri sadece fantezileridir. Onları dikkate almayın. Sizin yanınızda bu konularda konuşmalarına, kendi beceriksizlikleriyle size akıl vermelerine izin vermeyin. İlişkiniz hakkında başkalarına laf söyleme yetkisi vermeyin. İlla da patavatsızlık yapan birileri olursa ve onu sürdürmek isterse ustaca onların fenerini başka bir yere çevirin. Başka bir mevzu açın. Konuşmanın seyrini yönetip bilinçli olarak başka bir yere yönlendirin. Hala ısrar ederse açıkça kendilerine ilişkim hakkında yorum yapmanı istemiyorum şeklinde kendilerini ikaz ediniz. Nihayetinde koruduğunuz şey ilişkinizdir ve dolayısıyla mutluluğunuzdur. Onun için gerekirse birilerinin lafını kesmekte tereddüt etmeyin.
İlişki taraflardan farklı bir varlıktır ve bir nevi canlıdır. Onu hayatta ve sağlıklı tutmanız gerektiğini aklınızdan çıkarmayınız. Tıpkı bir bebek gibi davranın ilişkinize. Onun hijyenine, güvenliğine, beslenmesine vesaire ona sırtınızı dönmeyin. Kendi haline bırakmayın. Aksi halde zayıflayabilir, sağlığını yitirebilir ve ölebilir. Hem iyi hem kötü. Bir şeyi unutmamalı. Bir insan hakkında olumlu hislere sahip olduğumuzda onun olumlu yönleri daha çok gözümüze görünür. Olumsuz yönlerini görmezden geliriz. Aynı şekilde bir insan hakkında olumsuz hislere sahip olduğumuzda onun olumsuz yönleri gözümüzde büyür, olumlu yönleri görünmez olur. Bu aynı insan olsa da durum böyledir. Bir kere olumsuz bakınca gözlüğümüz bir renge boyanır ve her şeyi o renkte görmeye başlarız. Olumlu da olunca her şeyi olumlu görmeye başlarız. Bu zihnin doğasıdır. Mesela katilleri veya tecavüzcüleri ele alalım. Bir katilin annesi kendi çocuğunun bu kötü eğilimlerini ve yönlerini görmez. Çünkü o büyümüş ve değişmiş olmasına rağmen hala annesinin minicik bebeğidir. Anne kendi bebeği hakkında ilk baştan itibaren şefkat ve sevgi dolu bir bakış açısına sahiptir. Ona sürekli olumlu bakar ve onun kötü yönünü görmez. Ya da en samimi arkadaşınızın hırsız olduğunu, ona herkesten daha yakın olduğunuz halde herkesten daha geç fark etmeniz gibi. Siz ona olumlu yönde baktığınız için samimi arkadaşsınızdır. Ama bu olumlu bakışınız onun hakkında bazı gerçekleri görmenizi engeller. Benzer şekilde bir kişiye bir suç isnat edilmişse, kanıtlanmamış olsa dahi o kişinin çevresindekilerin büyük kısmı ona suçlu muamelesi yapar. Belki de gerçekten yapmamıştır. Ama ona olumsuz gözlükle bakarız. İnsanlar sadece iyi veya sadece kötü değillerdir. İnsanlar aynı anda hem iyi hem de kötüdür. Biz dahil sevdiklerimiz için de bu böyledir. İnsan en büyük iyiliklerin de en büyük kötülüklerin de potansiyelini sürekli içinde barındırmaktadır. Ne zaman, hangi koşullarda, hangi yönünün ortaya çıkacağını kestiremezsiniz. Hiç beklenmedik şekilde ortaya çıkabilir. Şimdi asıl mesele hem iyinin hem de kötünün potansiyelini içinde barındıran ve bizim ilişki içinde olduğumuz insanda hangi yönünü sergilemesini sağlayacağız? İçindeki canavarı mı, meleği mi?
Bir insanın zihnindeki açık yaraları ve mayınları dikkate almadan ilerlemekte ısrar ettiğimizde açık yaraları kanatırız. Mayınları patlatırız. O zaman onun içindeki canavarı harekete geçirmiş oluruz. Amacımız ilişki içinde olduğumuz insana ve ilişkimize zarar vermek değilse bu açık yaraları ve mayınları tespit edip sakınarak ilişkimizin sağlığını koruyabiliriz. Herkesin canavar tarafının yanında merhametli, meleksi bir tarafı da vardır. İlişki içinde olduğumuz insanın merhametli yönünü ortaya çıkarması yönünde teşvik etmeliyiz. Sonuçta herkes kendi eylemlerinin sonuçlarına maruz kalır. Herkes kendi ektiğini biçer. İlişki içinde ektiklerimizin ürünlerini karşımızdaki insan üzerinden toplarız. Peki hangi tarafları üzerinden toplayacağız? İyi tarafları üzerinden mi, kötü tarafları üzerinden mi? İlişkide derviş kaşığı. Tabiatın ilahi bir yasasıdır. Eninde sonunda kendi eylemlerimizin sonucuna maruz kalırız. Hizmet eden hizmet görür. Veren alır. Bazen verdiğimiz yerden almayız. Başka yerden alırız. Bazen ektiklerimiz hemen ürün vermez, zaman alır. Ama eninde sonunda iyi de yapsak, kötü de yapsak karşılığını alırız. Sabırlı olmalıyız ürün almakta. Bir tahıldan ürün almak için bir sezon, bir meyveden ürün almak için üç beş yıl bekleriz. Ama beklerken kesintisiz şekilde ürünümüze tam zamanında ve tam kararında gerekli emeği vermeye devam ederiz. Değerli meyveler için bazen daha fazla beklemek gerekir. Nihayetinde bir şeyin değeri ona verdiğimiz şey ile ilgilidir. Kolay edindiklerimiz, zor edindiklerimiz kadar değerli olmazlar. Sevgi emektir. İlişkilerde derviş kaşığı müthiş bir metafordur. Siz onu besleyin, o da sizi beslesin. Bencilce kendinize odaklanmayın. Onu beslediğinizde size eninde sonunda geri dönecektir. Ama artarak dönmüş olacaktır. Aslında vermek almaktır, almak da vermektir. Sevgi sabırdır. Mukayese etme. İlişkide farklı kişilikler olduğumuz gerçeğini gözden kaçırmamalıyız. Farklılık kimliğimizin ontolojik zorunluluğudur. Farklılık olmazsa kimliklerimiz olmazdı. Farklı birinin bizden farklı düşünmesi, yorumlaması, algılaması normal olandır. Bazen kesişme alanları olabilir. Ancak esas olan farklılığımızdır.
Her birimiz özgün varlıklarız. Tanrı bizi seri üretimle üretmedi. Her birimiz orijinal ve kendimize özgüyüz. Her birimiz Tanrı'nın bu zaman ve mekandaki tezahürleriyiz ve Tanrı kopyaları sevmez. Tanrı israfı da sevmez. O yüzden hiçbir şeyden tıpatıp iki kopya yaratmaz. Farklı olanları neden birbiriyle mukayese edersin? Elma, armut, portakal, üzüm, muz. Tamam, hepsi meyvedir. Ama birbirleriyle mukayese etmek gereksizdir. Hiçbir şey elmayı üzüme, üzümü muza eşitleyemez. Eşit olmayanları mukayese etmek neden? Farklıdırlar. Farklılıklarını kabul edersin. İnsanlar da öyle. Her biri farklı ve her biri orijinaldir. Geçmişleri farklı, hikayeleri farklı, kavrayışları farklı, yetenekleri farklı, koşulları farklı, farklı oğlu farklıdırlar. Bu kadar farklı şeyden nasıl eşit bir şey çıkar ki? Kendileri farklı olanların yaşamları da, ilişkileri de farklı olur. Her birimiz kendimiz kalarak ilişkiler kuracağız. Orijinal olmamız tabiatımızdır. Orijinali varken kimse kopyalara değer vermez. Madem farklıyız, madem orijinaliz, o zaman kıyaslamayacağız. Ne kendimizi ne de partnerimizi başkasıyla kıyaslamayacağız. Sadece sözcüklerde değil, düşüncede dahi. Kıyas yapmak hem asılsız ve yersizdir hem de çok yıkıcıdır. Sadece kişileri değil, ilişkileri de kıyaslamayacağız. Biz farklı kişilikler isek ilişkilerimiz de farklıdır ve bize özgüdür. Süsleri çıkarılınca beş para etmiyor. Diyojen'in ilginç bir gözlemi vardır. Perslerle Yunanlılar arasındaki savaşta esir düşen Pers askerleri pazarda satışa çıkarılır. Gösterişli zırhları ve kıyafetleri satılınca geriye kalan adama kimse alıcı olmazmış. Buna tanıklık eden filozof Diyojen, "İnsan ne garip bir mahluktur. Süsleri çıkarılınca beş para etmiyor," demiş. Rollerle değil, tüm rollerin arkasındaki insanla ilişki kurmalıyız. Patron, genel müdür, şöhretli sanatçı, profesör vesaire ile ilişkilenmek yerine o rolleri çıkardığınızda geride kalan adam ile ilişkilenmeliyiz, ilgilenmeliyiz. Tüm unvanlar, mal varlıkları, şöhretler vesaire değerli süsler, takılar, kıyafetler olabilir. Fakat kıyafetleri cansız bir mankene giydirip o süsleri de taktığınızda aynı anlamı ifade eder mi? Onunla karşılıklı bir ilişki kurabilir misiniz? Kuramazsınız. Çünkü ilişkiyi insanla kurarız. Diğerleri süslerdir. Önce kıyafetlerden ve süslerden soyutlanmış haliyle insanın ne olduğuna bakmalıyız.
Diyalogları yönetmek. Diyalogları yönetebiliriz ve yönetmeliyiz. İlişkiler iletişim temelinde yürür. İletişimde sorunlar varsa ilişkilerde sorunlar kaçınılmazdır. Cevap sorunun çocuğudur. Genellikle hangi cevabı istiyorsak o soruyu sorarız. O halde istemediğiniz cevabın sorusunu sormayın. Fakat her şekilde her iki cevaba hazırlıklı olmalıyız ve istemediğimiz bir cevapla karşılaştığımızda veya diyaloğun istemediğimiz bir yöne doğru ilerlediğini fark ettiğimizde direksiyonu çevirmeyi veya fren yapmayı bilmemiz gerekir. Diyaloğun direksiyonu. Çağrışım zincirlerini, şablonları, yapıların şekillendirdiği toplumsal ürünler oluşumuzu hatırlayıp karşımızdaki kişiyi de az çok tanımışsak bir diyaloğun ne zaman keskin bir viraja girdiğini sezeriz. Virajda ustaca direksiyonu çevirir, konuşulan konuyu değiştirir, ilgiyi başka tarafa yönlendiririz. Nasıl bir arabayı sürmeyi öğreninceye kadar önce teorik dersler alıyor, sonra da yeterince direksiyon pratiği yapıyorsak, diyalogların yönetilmesi için de aynı yöntem geçerlidir. Burada teorik temelini verdim. Ama bir arabayı sadece teorik derslerle süremezsiniz. Direksiyon pratiği yapmak zorundasınız. Günlük konuşmaların arasında her fırsatta kendinizi test edin. Diyalogların yönlerini değiştirme konusunda pratik yapın ve yeteneğinizi geliştirin. Diyaloğun yönünü istediğiniz gibi değiştirebildiğinizi görünceye kadar bunu sürdürün. O zaman diyaloglarınız kontrolden çıkmaz. Çağrışım zincirlerini yönetebiliriz. Elmadan yeşile gitmek ve oradan polis rozetine çıkmak yerine elmadan elma çiçeğine, arılara, bala doğru bir çağrışım zincirine doğru direksiyonu çevirebiliriz. Diyaloğun freni. Yoğun duygu yüklü bir tartışmanın ortasında kalıp ve duygusal yoğunluktan dolayı direksiyonu çeviremiyorsak acil frene basarız. Bir bahaneyle ortamı terk ederiz. Hiçbir bahane bulamaz isek birden bir sancı tuttu deyip hızla lavabo yolunu tutarız. Kızışan ve olumsuz duygu yüklenmiş olan diyalogları yönetmez isek düşünce zincirleri nahoş yerlere götürür. Durdurun, soğumasına olanak hazırlayın. Gerekirse unutturun. İlla da görüşülmesi gereken bir konu ise bunun için stratejiler düşünün. Duygusal krizlere neden olmadan ele alıp çözmenin başka yollarını geliştirin.
Bir süre sonra olay hala büyük bir duygusal enerjiyle gündeme geliyorsa zırhınızı giyin, yani psikolojik olarak kendinizi hazırlayın ve kalabalıktan uzak, uygun bir ortamda deşarj kanalını açın. Bu yüksek basınç vanası gibi bir koruyucu mekanizmadır. Gazı boşaltmasına olanak verin. Karşılık vermeyin. Sevgiyle yaklaşın. Bırakın o basınç boşalsın. Diyaloğu yönettiğinizi asla belli etmeyin. Bu konuda eşinizle veya çevrenizle bir şeyi paylaşmayın. Başarılı olduğunuzda bununla övünüp etrafa anlatmaya kalkışmayın. Bu araç sadece gizlice kullanıldığında işe yarar. İfşa edildiği zaman artık o insanlar ile sağlıklı bir iletişim kurmak mümkün olmaz. Buna karşıdakiler izin vermezler. İlişkilerinizi yönetmek için siz de burada verilenlere benzer taktikler ve stratejiler geliştirebilirsiniz. Nihayetinde ilişkide simya, bilincin devrede olmasıdır.